Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi Dümenci Ali biliyorsunuz ilk kanalında attığı bir ofis videosu vardı. Biliyorsunuz. Zaten illaki bunlara tapanlar izlemiştir. Adam ofis videosunu ilk kanalını sildiği zaman silmişti. Ben onun hatta o kapı olayı görüntüsünü almıştım. O kapı kolu oynadığı, kamera kaydının kesme görüntüsünü almıştım. Şimdi kardeşim hani bana diyorlar ya sen işte yalancısın, sen işte şöylesin, böylesin, şusun busun diyorlar ya. Şimdi açın kardeşim attığı o ofis videosunu 21.10'dan 21.20'ye kadar izleyin. Yani o kapı sahnesini izleyin. Nasıl dümenlerini saklamış görün. İşte adam ne yapıyor? Tutuyor. Tam o kapının oraya geldi mi görüntüyü nasıl hani olur ya birden böyle yaklaştırırsınız böyle tık tık hani kesilir gibi olur. Yakınlaştırırsınız görüntüyü. Aynı o şekil yapmış ki millet uyanmasın, çakmasın diye. Ben size gösterdim. Açıklamada benim koyduğum o orijinalini de göreceksiniz. Açıklamaya link koyacağım ben. Açın izleyin. Hani diyorsunuz ya Ali abimizde yalan olmaz, dolan olmaz. Dümenci, üçkağıtçı. Niye o zaman orayı öyle yakınlaştırıyorsun armut gibi? Diğer dümen yerlerinde tutuyorsun anasını satayım. Şey yapıyorsun. Yok sansürleme koyuyorsun, yok karartma koyuyorsun. Neden oğlum, neden? Çünkü tutuştun. Biz senin dümenlerini bulduk, millete gösterdik. Yemiyor. Tırsıyorsun. Türkiye'ye gelecekmiş. Gel oğlum bak İstanbul Dolapdere'de bekliyorum ben seni. Hani edebiyat yaptın, canlı yayında konuştun ya. Öyle kamera karşısına geçip armut gibi konuşmayacaksın. Madem Türkiye'ye geliyorsun gel. Ben seni Dolapdere'de bekliyorum. Gel bakalım. Bir gel bir görüşelim bakalım ya. O kadar böyle afkam kestin canlı yayında, yok biri omzunuza dokunur. Gel bir dokun bakalım nasıl dokunacaksın. Şimdi ben diyorum size kardeşim bak bu adamlar yalancı adamlar. Bak bu adamlar resmen sizi kandırıyorlar. Ne dedim? Kapı oynuyor. Kamera kaydını kesiyor. Arkadaki şerefsiz bak arkadakine şerefsiz diyorum kimse. Arkadaki şerefsiz çıkıyor. Kamera kaydını ondan sonra yeniden tekrarlıyor. Tekrar kamerayı kayda alıyor. Bakıyor aha kapının arkasında kimse yok. Ulan oğlum şu, hani şu adamın saçma sapan peruklu cinlerine, çarşaflı cinlerine enayi gibi yiyorsunuz ya. Biz de doğruları söylediğimiz zaman ağzınızı açıyorsunuz, bir ton laf ediyorsunuz. Yok işte sen kıskanıyorsun Ali abimi, yok işte sen şunu yapıyorsun Ali abime, bunu yapıyorsun. Lan ne yapıyorum oğlum, gözünüz kör mü ya? Hiç mi bir araştırma, hiç mi bir kitap okumuyorsunuz? Hiç mi bakmıyorsunuz anasını satayım ya, kitapta ne yazıyor, ne değildir, bu kadar basit mi bu işler diye.
Ama yok. Olur mu? Üçkağıtçılara, din ile kandıranlara, Allah ile kandıranlara abi dersiniz. Başınızda taşırsınız. Ama gerçeklere gelince utanmadan dersiniz ki kıskanıyorsun adamı, prim yapmaya çalışıyorsun, onu yapmaya, bunu yapmaya çalışıyorsunuz dersiniz. Oğlum bizim prime mirime ihtiyacımız yok. Benim amacım artık gözünüzü açın. Artık bu üç kağıtçılara, bu dümencilere, Allah ile kandıranlara prim vermeyin. Yazık günah. Sizlerin yüzünden zaten bunlar bu şekil üremeye başladı, türemeye başladı. Armut gibi anasını satayım ya, her gün bir kanal açılıyor. Niye? Para var. İki çarşaf, bir maske, hop ne oldu? En net cin görüntüsü. Nah görürsün sen en net cin görüntüsünü. Kamiller, kimi kandırıyorsunuz? Anca dinle alakası olmayan insanları tutuyorsunuz, enayi yerine koyuyorsunuz. Ondan sonra bizde yalan yok, dümen yok. Ne oldu HD adama? Her şeyi itiraf etti. Ticari amaçla yapıyorum dedi. Ne oldu? Cinden haberi olmayan adam ne dedi? Canlı yayınında ben dedi hiç aklımda böyle bir şey yoktu. Bana birisi söyledi. Ben bu işe girdim. Evet. Oğlum bırakın artık insanları kandırmayı. Artık bırakın. Biraz imana gelin, imana. Tamam mı? Öyle dua okumakla, öyle onu bunu yapmakla iş olmuyor. Milleti keklemeyin artık. Yazık günah. Bu dünyanın öbür tarafı da var. Çoluğunuz çocuğunuz var. Allah bir gün öyle bir dert verir ki sizin yüzünüzden o çoluğunuz çocuğunuz çeker. 3-5 kuruş için böyle şeylere gerek yok. Ben anlatamıyorum ya. Oğlum artık gözünüzü açın lan. Prim vermeyin ya. Adamlar sizi kandırıyor kardeşim, kandırıyor. Yok efendim işte bizde yalan olmaz. Yok efendim bizde dolan olmaz. En net çocuk cin görüntüsü. Anasını satayım, çocuğundan tut sülalelerine kadar cin gösterdiniz ya. Niye atıyorsun oğlum eski videolarını? Çünkü yeniden para kazanman lazım. Ama ne yapıyorsun? Dümen taraflarını çok güzel bir şekilde sansürlüyorsun. Kamerayı böyle niye yaklaştırıyorsun? Ben link koyacağım kardeşim açıklama kısmına. Açın o linki görün. Bakın o linke tıklayın, o linkteki orijinalini görün. Ondan sonra konuşun. Biz burada doğruları söylediğimiz zaman taşlanıyoruz, küfür yiyoruz, hakaret yiyoruz. Yemediğimiz şey kalmıyor. Doğruları söylediğimiz halde primci oluyoruz, para için yapıyor oluyoruz, şu oluyoruz, bu oluyoruz. Adamlar din ile kandırıyor, Allah ile kandırıyor. Adamlar baş tacı oluyor. Oğlum ben hepinize karşıyım. Bu işi yapan babamın oğlu da olsa gözünün yaşına bakmam. Bunu kafana sok. Türkiye'ye geliyor musun? Bak seni bekliyorum Dolapdere'ye. Gel bana ulaş, yaz.
Ben bekliyorum. Omzuma dokun, bir gel dokun. Bir gel dokun. O omzuma dokunacağın günü de bekliyorum. Bunlara arkadaşlar prim vermeyin artık. Gerçekten vermeyin. Makarasına dahi olsa izlemeyin. Ama dediğim dakikayı açın. Sadece bir 10 saniyesine bakın. Ve benim açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayıp da bir bakın. Benim ne demek istediğimi çok güzel bir şekilde anlayacaksınız. Artık gözünüzü açın kardeşim. Biz kimseye yalan söylemiyoruz. HD adam dediniz, baş tacı yaptınız. Sizin gözünüze soktum. Adamın kamera kaydından sonra insanlara nasıl fırça atıp nasıl küfür ettiğini. 100 lira veriyor, adamları satın alıyor. Onlar da karaktersiz. Ama biz her zaman burada doğruları söylüyorum. Benim yolum Allah yolunda kardeşim. Din ile kandıranlara ben karşıyım. Allah ile kandıranlara da karşıyım. Bunu yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Bunları kim yükseltiyor? Sizin gibi insanlar yükseltiyor. Yo Ali abi Allah seni korusun. Ya gel bir ya gel bir Dolapdere'ye gel. Allah seni korur gel. Gel bakalım, öyle açıklamayla canlı yayın olmuyor. Arkadaşlar bunlara inanmayın kardeşim. Bunlara prim vermeyin. Artık bunlara harbiden gözünüzü açın. Yani gerçekten yazık, günah. Ben gerçekten sinirleniyorum. Yani insanları böyle salak yerine koyuyorlar. Enayi yerine koyuyorlar. Gerçekten koyuyorlar ya. Gözünüzü açın biraz kardeşim ya. Açın ya. Biz burada kötü bir şey söylemiyoruz. Arkadaşlar sonuna kadar devam. Bundan sonra da o Han Dümen kardeşlerle Burak Doğan'ın o haşere midir, haşana mıdır nedir? Onunla alakalı bir video yapacağım. Ama dediğim gibi bunlara prim vermeyin arkadaşlar. Sonuna kadar durmak yok. Devam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun.